मेरो हफ्तमा हे माया माया चिन्ता पनि छ जस्तो मैया पनि सबैजना छ हे माया हे बे कम्प्युटरमा हेर्नु बुकिङ सवि दायित्व सिङ्गत्तिर Şikarpur. Şikarpur'un nefti bindi. Şikarpur. Nurkan Baş, Öğütüm Bey'in nefti de, Şovlu Seyir'in nefti de. Çok notu şovlu şu anda o. Korum, tamam. Nurkan Gökçen. Asker oluşturuyor. Manoli'ye podamı tutamı da pan bir yerine. Canada Can, Perişte Ağabey Mahmut Hazır